Yarınki sıcaklık tablosuna gelin birlikte bakalım. Şimdi e, bu termometrelerin e, sizin tam ekran yansıyor şimdi televizyonunuzda, ekranda. Termometrelerin e, kıpkırmızı olduğu noktalar gerçekten Karadeniz bölgesi ve Türkiye'nin en doğusu hariç gerçekten Türkiye e, hafta sonu ciddi oranda ısınacak değerli izleyenler. Bakın Marmara bölgesinde otuz sekizler, otuz altılar ki Marmara bölgesi güneye indiğimiz zaman kırk bir, kırk, e, işte Kilis'te örneğin kırk, Kahramanmaraş'ta kırk, Adana'da kırk, Hatay'da otuz altı, e, ciddi bir sıcaklık e, var. E, önümüzdeki haftadan itibaren Türkiye sıcak havanın etkisi altına girecek ki Güneydoğu Anadolu bölgesinde de kırklı derecelerde birçok ilimiz olduğu ekranlara yansıyor değerli izleyenler. E, rüzgar nasıl olacak? E, nem artacak mı? Şimdi nem düşük ve yangınları olumsuz e, etkiliyor biliyorsunuz. Yangınla mücadeleyi. Hepsini göreceğiz. E, ama şimdi eskilerin eyyam-ı bahur diye adlandırdığı çöl sıcakları var biliyorsunuz. Yurt genelinde etkisini göstermeye başladı, bu tablodan belli. Ee, Ağustos'un ilk iki haftası mevsimin en sıcak günleri yaşanacak. Özellikle Akdeniz, Ege ve Marmara bölgelerinde sıcaklığın zaman zaman az önce de zikrettiğimiz üzere kırk dereceyi aşması bekleniyor.